Vatandaş Kılıçdaroğlu'na neden güvenmedi?
Şimdi bu Kılıçdaroğlu'nun konuşması akşam başka sabah başka. Bu halk inanmaz. Ama adam gibi adam olsun konuş, inanırlar.
Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan. Adam çıktı yendi, çıktı yendi, çıktı yendi. Ayıp be kardeşim. Hala yüzünüz var konuşmaya ya. Ya hala konuşuyorsunuz ya. Adam çıktı yendi kardeşim, çıktı yendi, çıktı yendi. Varsa çıksın gelsin karşıma, gelsin. Gelin kardeş. Yendi, yendi de yendi, yendi ya. Ya boş yapmayın abi, boş yapmayın. Adam çıktı yendi, yine yendi, yine yendi. Adam kendi ulan paltosunu koysa yine yenecek ya. Ya geçin bu ayakları ya. Adam yendi, yine yendi ya. Bay Kemal gitti. Kemal bitti. Kemal'in işi bitti abi.
on altılı masa ola, on altılı masa
Şimdi on altı masaya çıkıyor ya. Bu, ya ayıp ya kardeşim ya.
Sonuna kadar Tayyip Erdoğan, sonuna kadar.
Ya Tayyip ya hayırlı. Ya bunlar boş konuş ya.
Tayyip Baba.
Bunlar geçen ya.
Biz görüyor kimin ne olduğunu.
Bunlar adam çıktı baba yendi.
Bu ülke daha düne kadar Böyle giderse C H P de biter.
Her türlü yendi. iki bin iki bin ikiden beri yeniyor baba. Var mı? Kaybetti seçim var mı? Yok. Yok abi. Adamda eser var. Hizmet var. Adamda bak. Ya ne istersen yapıyor adam. Adam ne istersen yapıyor. Asgari ücret dediler. Asgari ücret on bir buçuk oldu. Olmadı mı? Asgari ücret.
yeterli mi on bir bin dört yüz iki?
Abi niye yeterli değil?
Kiralar on bin lira diyor Arnavutköy'de.
Ya niye yeterli değil? Nerede on bin abi?
Burada vatandaş söyledi.
on bin lira mı? Abi bir şey söyleyeyim mi? Biz ihaneti birbirimize yapıyoruz aslında. Biz kendimize yapıyoruz. Hiçbir onlarla Tayyip'le alakası yok yani bu şey. Biz birbirimize yapıyoruz. Adam bak haberlerde izliyorum. Tarladan geliyor. Tarladan geliyor. Patates kilosu atıyorum üç liraya. Bak çuvalı üç liraya geliyor. Hale geliyor abi. Bir anda kırk elli lira oluyor. Bak. Bak bize gelene kadar kilosu oluyor on lira, on beş lira oluyor. Ya bunu kim getiriyor abi ya? Nasıl oluyor bu iş? Biz birbirimize yapıyoruz aslında, anladın mı? Anla.
Peki neden denetlenmiyor?
Nasıl? Neyi denetlenmiyor?
Bunlar.
Abi denetleniyor. Ha şimdi göreceğiz bu saatten sonra. Bu saatten sonra göreceğiz. Bakalım ne oluyor.
Bizi beş yıl ne bekliyor?
Kira, ha?
Ben ne beş, beş yıl ne bekliyor?
Hiçbir şey. yirmi yıl boyunca, yirmi, yirmi yıl boyunca denetledi de ne oldu? yirmi yıldır bunun çözümünü bulamamış. beş yıldan mı bulacak?
Yo bulacak. Bulacak abi. Bu saatten sonra kirayı da yüksel.
Kira doğru söylüyorlar. Burada kirası doğru söylüyor. Merkezde on bin on beş bin lira.
Kirayı yükselten hepsinin
Şimdi mesela ya ne yeter ya?
Asgari ücret yeterli diyor.
Neye yetiyor?
yeter be abi ya.
Onun durumu iyi, o yüzden yetiyor.
O niye beş
Kime yetiyor? Sen asgari ücretle mi çalışıyorsun?
Hayır, asgari ücret.
İşte bilmiyorsun.
Abi niye? Kim az? Abi yetiyor. Yo vallahi yetiyor. Hiç, hiç şey birbirimize kırmaya gerek yok. Yetiyor abi, yetiyor.
Parası var ya. Parası olan insana yetiyor. Ama asgari ücretli olan çalışan insana yetmiyor kardeşim. İnsanlar kir aldığını on bir bin dört yüz ya yedi sekiz bin lira kiraya veriyor. Bir alışverişe gidecek. Önceden cebine koyuyordun parayı, gidiyordun pazardan çuval çuval alıyordun. Şimdi gidiyorsun beş yüz lirayla çıkıyorsun, iki poşet alamıyorsun.
Ben fakir, ben fakirim dedim mi? Ben asgari ücretle çalışmıyorum ama asgari ücretle çalışanı ben biliyorum. Asgari ücretle geçim yok.
on yedi milyar maaş alıyor, on yedi milyar asgari ücretle çalışan artısını ben vereyim. on yedi milyar maaş alıyor. Niye almıyor?
Nasıl alıyor?
O alıyor, on yedi milyar para alıyor.
Boş abi boş. Kim ne derse boş. yirmi sene boyunca bir şey olmamış. beş sene, beş sene içinde bu değişmez. Bu, bu böyle gider. Bu düzen böyle gider. Kimse çıkıp demesin ki çok iyiyiz, çok iyiyiz. Öyle bir şey yok. Varsa asgari ücretle geçinen desin ki ben geçiniyorum, elini öpeceğim.
Karşı tarafta savunma sanayiden mi, enerjiden bahsediyor, doğalgazdan, petrolden bahsediyor.
Doğalgazdan? Doğalgazdan mı? Hani doğalgazı bulduk, ne faydası oldu bize?
Bir yıl yüz yirmi beş metreküp bedava.
Ya ben şu an yazın ortasında, evet yazın ortasında dedi ki vereceğim. Kışın ortasında, kışın ortasında bir fatura indirseydi insanlar dua ederdi. Yazın ortasında ne fatura gelir ki? yüz lira geliyor. yüz lira herkes öder. Kışın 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 ortasında iki bin lira fatura ödeyen var, bin beş yüz lira fatura ödeyen var. Bir ay ödeseydi ya kışın ortasında.
Ama onu dağıtacağız, yurt dışına satacağız diyorlar.
Abi boş.
bir trilyon dolardan bahsediyor.
Ben memnun değilim. Ben memnun değilim. Bilmiyorum. Memnun olan varsa konuşsun.
Peki Kılıçdaroğlu neden kaybetti?
Kılıçdaroğlu kendi kafa, kendi ayağına sıktı. Bıraksaydı yerini başka birisine. O kadar da insan vardı. Daha da iyi olurdu.
E devam et, devam diyor, koltuktayım diyor. on altılı masa kuracağım diyor.
Koltuktaysa ondan bir şey olmaz. Koltuktaysa bir şey olmaz. Kim onun karşısına kim rakip çıkarsa çıksın kazanır.
Gerekirse on altılı masa kuracağım dedi.
Boş. Boş iş. yirmili masa kursun. Bu kadar kişinin bu adamı indiremediyse on altı değil yirmili masa kursun. Boş.
Kim gelirse gelsin Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim abi.
Hastaneden bahsedelim. Hastadan geçilmiyor. E buna kim sahiplik yapacak? Bunlar herkes diyor iyi bak. Sırayla görüyorsun. Herkes memnun. Memnun olmayan bir tane benim. Geçen sene sekizinci aydan beri kanser hastasıyım, ameliyat bekliyorum. He doğrudur. Aha torbayla yaşıyorum bak. Bağırsak torbayla yaşıyorum. Gidiyorum, geliyorum, gidiyorum, geliyorum, gidiyorum, geliyorum. Bir şey yok. Bu ama herkese sorsan soruyorsun işte, görüyorsun. E herkes memnun. Bu memnuniyetlik nereden çıkıyor bilmiyorum arkadaş. Nereden çıkıyor? Memnuniyet nasıl olur? Az önce adam konuşuyordu. Memnun her şeyden. E efendim kiralar pahalı. Değil miydi? Öyle değil miydi? Orada kayıtlı. E bunun yalanı var mı? Yok. Ya bu pahalılığı kim önleyecek? Bu pahalılığa kim dur diyecek? Yani hangi devletten gelecek bunu satma buna diyecek. Ya git bakkala diyor. E efendim diyor, diyor dolara zam geldi ya diyor. E suya gidiyorsun, e dolara zam geldi ya diyor. Nereden getireyim? He?
Duşunu denizde al diyor.
E bu arkadaş alsın ya.
Bedava diyor deniz.
E bu, bu arkadaş gitsin alsın ya, ben hasta adamım. Ben denize gidebilir miyim? Ama bu sağlam. Bu gidebilir, bu gitsin.
Öyle söyle, bu gitsin. Kendisine söyle de gitsin denize. Deniz yakın.
Abi Allah sana şifa versin, şifa versin de yapacak.
Gitsin asın. Ya ama herkes diyorsunuz memnun kurban ya neresi memnun?
Yapacak bak, bak abi, bak bak güzel abim bak.
Dünyada kriz var. Dünyada, dünyada.
Dünyada kriz var bir. Bak biz
Dünyada.
Ya dünya, ya dünya benimle konuşma.
pandemiden çıktık. Bak benim kızım hem dayı benim kızım hemşire hastanede, dinle dinle.
Ben, ben dünyayla işim yok ya.
Dayı bak benim kızım sağlıkçı ya. Bak benim kızım sağlıkçı.
Ya dünyayla işim yok, yok.
Yok tamam Türkiye'den bahsedelim. Benim kızım sağlıkçı ya.
Ya hangi devlette, hangi devlette etin kilosu dört yüz bin lira kardeşim? Kriz var diyorsun, herkese kriz var.
Dünyada kriz
Hangi devlet, dünyada kriz var, kabul ettik.
Kriz kriz sen yok yok bırak bırak.
Hangi devlette etin kilosu dört yüz bin lira?
Türkiye'de bırak sen eti.
Ya nerede var ya?
Dayı eti bırak eti. Sen kafelere git bakalım. Bir kahveye kırk elli lira para veriyor millet. Bir kahve hani para yok ya millette. kırk elli lira bir kahve. Git kafeye, kafede içtin mi sen kafe? Yok içmedin.
E kimdir diyecek?
Kafeler böyle böyle. Bak.
Ya kimdir diyecek arkadaş ya?
Ben sana ne anlatıyorum sen anlamıyorsun ki beni.
Allah Allah.
Ben sana diyorum ki meğer ki para, hayır para millet
E sen diyorsun ki pahalı, ben de diyorum ki, ben de diyorum ki bu kimdir diyecek.
pahalı demiyorum bak. Ben diyorum ki sana bir kahve kırk lira elli lira.
E,
Git kafelerde yer bulamıyorsun oturmaya, yer yer.
Hani para yok ya, millet de dolu.
Hani para yok? Hani para yok?
e yok, iş yok.
Ne? İş mi yok?
İş yok, ne yap?
Ya gidip gidip elli lira verip de bütün kahvesi içiyor kahvede.
Ya iş yok arkadaş, iş, iş.
Ya ne iş, iş dolu iş. Ben bana bak, ben Tokat'tan geldim buraya.
İş, ne?
Bak ben Tokat'tan geldim buraya. Şurada evime giderken bakıyorum tekstillerin hepsinde eleman arıyorlar. Nerede bu elemanlar nerede? E ben yatayım ense Cenab-ı Allah bana versin. La ben otuz sene çalıştım bu devlete, otuz sene. Ve otuz sene vergi verdim, emekli oldum. Ama şimdi de Allah'a şükür geçiniyorum ya. Niye? Ayağımı yorganıma göre uzatıyorum. Sence kimin?
Ankara'da dayısı var. Kimin ya, ne dayısı?
Benim mi dayım sen?
Hiç dayısı yok.
La ben Tokat'tan geldim, garibanın birisiyim diyorum. Bak kızımın peşinden geldim buraya ben.
Dayısı olmadığı için.
Dayısı alaka. Ben ne diyorum bak sana, ben emekliyim, emekli. Ben Tokat'tan çıktım buraya geldim. Niye geldim? Bir kızımın peşinden geldim. Aa buraya verdiler hastaneye. Git hastanede her gün ağlıyor benim kızım. Sağlıkçı. Buradan giden vatandaş diyor ki hemşire hanım niye bakmıyorsun bana? Ya bir sana mı baksın ona mı bak? Kime baksın hemşireye?
Ben de diyorum.
E dayı kime bakacak? Bu benim kızım, senin de kızın olabilir.
E kime bakacak?
Ya dayı yetişem...
Ya ben de diyorum ki bu devlet nereye bakıyor ya?
Yet... Devlet değil dayı.
Devlet nereye bakıyor ya?
Devletle, devletle alakası yok dayı. Bak dinle.
E devletle alakası yok. Kim bakacak?
Dinle dayı, dinle dayı, dinle.
O zaman senin kızın bakacak.
Ya benim kızım da ben sana diyorum yetişemiyor diyorum. Çocuk yetişemiyor.
O zaman yetişsin yetişmesin senin kızın bakacak.
Yetişemediğinde ağlıyor. Ağlıyor, ağlıyor. Ağlıyor çocuk, ağlıyor bak. Ben kardeşim bu memlekette tamam mı ne kriz var ne bir şey var, tamam, tek kelime. Git kafelere, kafelere git kırk lira elli lira bir kahve. Ama git yer bulamıyorsun. Ama git tekstillerin önünde eleman arıyorlar. Ama bir tane çalışacak adam bulamıyor. Nerede? Herkes yatayım else. Ya köylerde, şu Türkiye'de köylerde dört beş bin liradan aşağı maaş alan hiç kimse yok. Yaşlısına para veriyor, bakıcısına para veriyor. Vermiyor mu? Vermiyor mu? Hasta bakıyor, senin hastana para veriyor.
E yaşlıya para veriyor.
Babana maaş veriyor, sen parası veriyor.
E, e onu diyorum ya sana. Sen babanı bakmak zorundasın. Ama ne yapıyor? Sen babana annene bakıyorsun diye sana maaş veriyor. Nerede var bu ya? Ben bir şey demiyorum kardeşim.